Düzce Üniversitesi'nde uzaktan eğitim dersinde ilginç bir diyalog yaşandı. Öğretim görevlisiyle Malatyalı depremzede öğrenci arasındaki konuşma sosyal medyada tepki çekti. Öğrencisiyle alay eden öğretim görevlisi hakkında soruşturma başlatıldı ve görevden uzaklaştırıldı.
Biz depremde tabii yapacağız Batuhan.
Hocam vallahi hala hiçbir şey yok hocam burada.
Depremzede öğrenciyle alay eden öğretim görevlisinin tavrı pes dedirtti.
Hocam şehir yok, gözünüzü seveyim, firma mı olur?
Bırak yahu, Allah Allah, sanki atom bombası attılar.
Bu sözler Düzce Üniversitesi'ndeki derste kaydedildi. Malatya'da yaşayan depremzede bir öğrenci derse uzaktan katıldı. Ödeviyle ilgili soru sormak istedi. Öğretim üyesi Ömer Sivrikaya'nın verdiği cevap herkesi şaşırttı.
Firmaların bir tanesinde insan kaynaklarıyla alakalı röportaj yapacağız. Ben Malatya'da nasıl yapacağım?
Niye, yok mu hiç orada firma?
Hocam şehir yok, gözünüzü seveyim, firma mı olur?
Bırak yahu, Allah Allah, sanki atom bombası attılar.
Akademisyen daha da ileri gitti. Cezaevindeki çadır kentte kalan öğrenciyle alay etti.
Cezaevinde kalıyorum hocam.
Cezaevinde tabii bir yer bulamazsın. Niye cezaevine girdin? Ne yaptın?
Sosyal medyaya yansıyan olay büyük tepki çekti. Rektörlük hakkında soruşturma başlatılan Ömer Sivrikaya'nın görevinden uzaklaştırıldığını açıkladı.
Ama olur.
Bırak yahu, Allah Allah, sanki atom bombası attılar. Biz
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.